Tokluk hissi yaratıyor.
Tokluk hissi yaratıyor midede.
Mide gerilince acıkma refleksimiz baskılanıyor.
Evet.
Evet. Nasıl bir sonuç veriyor peki bu?
Balon aslında obezite cerrahisine girmiyor. Obezitenin geçici tedavisinde kullandığımız bir yöntem.
Geçici.
Çünkü 6 ay süreyle kalıyor. Silikon olduğu için mide asidine 6 ay dayanıyor.
Tabii.
Bizim kullandığımız diğer cerrahi yöntemler tabii daha kalıcı sonuçlar elde etmemize yarıyor.
Hı hı. Hı hı.
Balonun kullanımı dediğim gibi kısıtlı. Ameliyat sınırındaki hastalarda değil de diyete destek amacıyla kullanıyoruz sadece.
Ve bugün burada sizin cerrahiye eğilmiş durumdayız.
Bugün burada cerrahiye biraz daha... Evet.
Çünkü sonuçlarıyla da müthiş sonuçlar elde etmiş iki
Evet. Evet.
Evet.
tane hastası var burada bugün Murat Bey'in.
Evet.
Onlar evet gerçekten çok genç yaşlarda bu sorunla ilgilenmişler. Bir şekilde bu soruna gebe kalmışlar ve sonra baş edemeyince de ameliyat, yani cerrahi kısmına başvurmak durumunda kalmışlar. Eda Songül var, 26 yaşında kendisi. Bir yıl önce tüp mide ameliyatı olmuş. 158 kilodan 78 kiloya düşmüş ve kendisi şu an burada. Az sonra siz de tanışacaksınız. Şu anda görüyorsunuz.
Eda'nın tam yarısı gitmiş.
Eda'nın yarısı gitmiş durumda.
Evet.
Aynen öyle. Ve Kıvanç Ayvalıoğlu, 38 yaşındasınız. Hoş geldiniz. Eski basketbolcusunuz. Sporu bıraktığınız anda bir anda kilo artışınız artmış. 155 kiloya kadar çıkmışsınız. Neler yaşadığınızı anlayacağız, neler yaşadıklarınızı anlatacaksınız ama önce bir izleyelim eski halleriniz nasılmış. Buyurun.
Bakalım.
Ben Songül Şahin, 26 yaşındayım. Ben 158 kiloydum. 80 kilo verdim, 78 kiloyum şimdi. 10 ayda 80 kiloyu verdim. Şu anda tam bir yıl olmak üzere 2 aydır kilo vermiyorum, durdu. Zaten şu anda kilo vermek de istemiyorum. Tüp mide ameliyatı oldum. Midenin belli bir kısmını çıkartıyorlar. Çok tüp kadar ufak bir mide bırakıyorlar içeride. Bununla az yiyerek, iştah kapanarak bu şekilde kilo veriyorsun. Sürekli ayaklarım şişiyordu. Yürümekte çok zorluk çekiyordum. Özellikle son zamanlarda. Sonra insanların bakışları çok rahatsız ediyordu. İnsanın kendisine özgüveni olmuyor. Ben sabah kahvaltılarında bir tane ekmek tost yapardım kendime. Çok da severdim yani. Bildiğim bir ekmek tost. Yanına bir bardak da gazoz alırdım. Sabah kahvaltım buydu. En sevdiğim kahvaltı. Yani bir hafta boyunca hep bunu yiyebilirdim. Sonra köfte bir porsiyon az, 1,5 porsiyon falan yerdim yani. Çok yerdim ben. Genç kızlık dönemi yaşayamıyorsun. Şimdi yaşıyorum ben o dönemi. Ama önceden hiç öyle bir... Çünkü dışarı çıkmaya utanıyorsun. Sürekli evdesin. Dışarı çıksan arkadaşlık kuramıyorsun ya da kuracak olsan bile yani insanlara yaklaşamıyorsun yani. Çünkü insanların çok farklı bakış açıları var. İstediğim gibi bir gelinlik alamadım. Yani yine ben kendim diktirdim gelinliğimi ama istediğim gibi değildi. Daha kabarık bir şey hayal ediyordum ama olmadı. 147 kiloydum ben evlendiğimde. <laughs> Yani eşimle tanıştığımda şişmandım. Onun desteğiyle de verdim. Yani her zaman yanımdaydı.
Kayınvalidemle tanışmaya gittiğimde eşimin babası, yani eşimle konuştuğunda sonra sormuş. Oğlum sen emin misin gerçekten bu kızla evlenmek istiyor musun diye sormuş, çok kilolu olduğum için. O da evet baba ben onu seviyorum, onunla evlenmek istiyorum demiş. Babası da iyi sen bilirsin demiş. Ve akrabalarından çok olmuş hani ya bu çok kilolu, hani niye evleniyorlar falan diye. Ama işte biz hep diyoruz ki aşk kazandı. <laughs>
Süper.
Gerçekten bravo.
Bravo.
Sizi tebrik ediyorum. Teşekkür ederim. Sizi az sonra sizin de görüntüleriniz varsa göreceğiz.
Bravo.
Yani Songül ne yaptın böyle?
Vallahi ben de inanamıyorum. <laughs> Yarı yarıya.
Hocayı tebrik etmek lazım ama unutma, unutma.
Oy hocam sizi tebrik ederim. Ben gerçekten şaşkınlık içerisindeyim.
Hoca burada ama onu iki kere tebrik etmek lazım.
Evet.
Tabii. Bu hocanın rutin işi, o onun ilk işi.
Evet.
İlk defa böyle bir şey yaşıyor. Süper.
Evet gerçekten öyle.
Tebrik ediyoruz.
Hocamıza teşekkür ediyoruz.
Evlendiğinde kaç kiloydun?
Ben 147 kiloydum evlendiğimde.
Maşallah. Nasıl yaptın bu kiloları? Çocukluğundan gelen.
Çocukluğumdan gelen evet yani kendim bildim bileli kiloluyum zaten.
Dun.
Hiç zayıflayamadım <laughs> yani şimdiye kadar.
Benden daha incesin şu anda.
<laughs> Yok canım o kadar da değil.
Şahanesin. Gerçekten çok güzel görünüyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Peki o kilolar gittikçe arttı. Baş edemedim. Hikayeni kısaca anlatsana.
Ya artık kilo, evlendikten sonra zaten daha fazla kilo almaya başladım ve yürüyemiyordum.
Neden?
Ayaklarım şişiyordu.
Rahatladın, kocayı da bulduk. <laughs>
Tabii tabii.
Tabii, tabii.
<laughs> Evde oturuyorsun bütün gün.
Adam da iyi bakıyordu galiba.
Haliyle hiçbir şey yapmıyorsun. Stres yemek. Bir de bende stres olduğu zaman sürekli yemek yeme isteği oluyordu.
Hı hı.
Artık son zamanlarda ayağa kalkamaz olmuştum. Ayaklarım falan şişiyordu çünkü. Artık karar verdim. Dedim ben de bir yerden başlayayım.
Çok da güzel bir yerden başlamışsın.
Evet.
Önce bir takım diyetler denediniz mi? Önce onu soralım değil mi hocam?
Mutlaka denemiştir, değil mi? Vardır değil mi diyet geçmişte?
Ben denedim.
Tabii.
Diyetisyene de gittim. 3 sene falan gittim. Kilo verdim ama daha fazlasını aldım.
Tabii, evet, burada çok önemli bir nokta var. Bizi izleyenler lütfen bu noktaya çok dikkat etsinler. Eğer vermek istediğiniz kilo olmanız gereken kilodan %5 fazlaysa, yani vücudunuz 70 kilosunuz, 75'e çıktınız. Yani 3-5 kilo bir fazlanız var, tamam gidin bir diyetisyene.
Evet.
Evet.
Ama obezite sınırını falan zorladıysanız bu iş diyetisyenle falan olmaz. Aslında yasal olarak da diyetisyenlerin bir doktor olmadan böyle bir şeye yaklaşmamaları lazım.
Çözülemiyor. Evet.
Çünkü hem vakit kayboluyor, hem organlar çok dejenere oluyor, hem de kilo 3 veriliyor, 5 alınıyor, 5
Belli bir süre sonra sıkıyor.
Evet.
veriliyor, 15 alınıyor.
Evet.
Onun için bu nokta çok önemli.
Kilo fazla oldukça zaten diyet yapmak da artık belli bir süre sonra sıkıyor insanı. Çünkü sürekli diyet yapıyorsun.
Tabii ki.
Bu yani 3-5 kilo değil 80 kilo. Yani gidecek bir şey değil.
Tabii. Ah.
Psikolojik olarak da ona dayanmak zor, değil mi?
Tabii tabii kesinlikle, kesinlikle.
Çok doğru.
Şaka kilo. 80 kilo vermiş.
Evet.
80 kilo.
Evet,
Evet.
Siz kaç kilosunuz hocam?
80.
Ben 72 kiloyum.
72 kilosunuz.
Evet.
Yani sizden daha fazla bir ağırlık taşıyordu üzerinden.
Evet.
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 Düşünebiliyor musunuz?
Yani iki tane Songül çıkmış işin içinde.
Aynen. İki Songül.
Birisi gitmiş Songül.
Evet, evet öyle oldu.
Öyle diyelim.
Gerçek Songül gelmiş geriye.
Evet, güzel oldu böyle.
Harikasınız.
Nasıl hissediyorsun? Eşin de çok mutludur. Gerçi zaten çok mutluymuş ve seni çok seviyormuş.
Evet.
Harika bir aşk evliliği yapmışsınız ama şimdi bir de böyle manken gibi bir eşi olunca.
<laughs> Evet. Evet, şimdi tabii o da memnun.
Hı hı.
Ama onun hep her zaman söylediği bir şey var. Ben seni şişmanken de seviyordum, şimdi de seviyorum. Bir şey değişmiyor diyor.
Ah canım benim.
<laughs>
Bravo.
Çok güzel.
Yani o yüzden Problemimiz yok Allah'a şükür.
Evet. Kıvanç Bey, sizin hikayeniz?
Ben hep kilolu çocuk değildim.
Evet.
Hatta küçükken yediremiyorlarmış. Daha sonra spora başladım. 94 senesine kadar oynadım. Fakat bir sakatlıktan dolayı bırakmak zorunda kaldım ve ciddi aktif bir basketbolcu olduğum için o günde yaptığımız 3,5-4 saatlik antrenmanlar bitince, o düzen gidince yavaş yavaş şimdi böyle gizli şekilde kilo almaya
Evet.
Sinsice yükselmeye başladım.
başladık. Aynen öyle, aynen öyle hocam. Ve en son operasyondan önce tartımda da 155 kiloyu görmüştüm.
O sakatlandığında kaç kiloydun hatırlayabiliyor musun?
Gördünüz.
Hocam herhalde 77-78 kilolardaydım.
İki katını almış.
80'e yakın kilo almış.
Yani o kadar sene içerisinde böyle yavaş yavaş
Kaç yılda aldınız?
işte 94,
Evet. Sizin de
15 yıl falan.
yaklaşık 15-16.
görüntüleriniz var şu anda. Sizin de eşiniz çok zayıf. Eşiniz herhalde değil mi yanınızdaki?
O benim, yok annem, ortadaki kuzenim, diğerleri de kız kardeşim ve
Değil. Ha, peki.
Bir düğün merasimi o galiba.
kuzenim yeniden.
Evet, bütün aile incecik gördüğümüz gibi, fakat siz orada pek aile normlarına uymuyorsunuz şu andaki
Evet.
Yani evet.
görüntünüzde.
Bu gene tabii benim herhalde 140 kiloluk halim.
Biraz ailenin büyüğü gibi duruyor.
140 kilosunuz. Aynen. Orada 140 kilosunuz.
140 kiloluk.
Kostümler, kıyafetler, gardıroplar değişmiş yıllar içerisinde. Peki nasıl karar verdiniz? Murat Bey'e nasıl gittiniz?
Bir arkadaşım vasıtasıyla gittim. Berna, kendisine de buradan çok selam söylüyorum. O benden önce bir araştırma yapmış. Fakat benim babam da doktor. İlk başta hayır dedi.
Ay.
Niye hayır dedi biliyor musun Ebru? Burada çok yanlış bilinen bir şey var. Obezite cerrahisi diğer cerrahilerden farklı değil. Ama obezite cerrahisi uzman ellerde uygulanmadığı zaman bir takım problemler çıkıyor. Bu problemler de halkın üzerinde bir baskı yaratıyor. Eğer bir heyetten, konseyden çıkmışsa karar süper sonuç alınıyor. Hiç korkacak bir şey yok ama doktor bey haklı olarak korkmuş.
Hı hı.
Evet.
Korktu. Fakat şöyle bir şansımız vardı. Murat hocamla babamın bir arkadaş olduğunu ben de bilmiyordum.
Aa.
Daha sonra onlar iki doktor bir araya gelip konuşuyorlar ve izin çıkıyor.
Bravo.
Ben de direkt evet ben bunu istiyorum dedim.
Hı hı.
Çünkü neden?
Ne istediğinizi biliyor musunuz? Yani midenize balon mu? Yoksa daha başka bir, az sonra Murat Bey'in anlatacağı cerrahi başka bir müdahale mi? Ne istiyordunuz?
Ben gene arkadaşım vasıtasıyla yeniden sağ olsun kendisi detay olarak baktık. Bu nedir? Yani tüp mide denen bir şey var, mide balonu denen var.
Tamam.
Bundan önce ben pek çok defa diyetisyene gittim. Akupunktura gittim. Hatta kısa bence başarısız olan bir mide balonu denemesi bile yaptık.
Ah.
O bana uyumlu olmadı.
Tamam.
Neticede artık olmuyor deyip bir yerde bırakıyorsunuz kendinizi. Yani bu irade işi. Bu da çok kolay bir şey değil.
Tabii.
Hani
Söylemesi kolay, yapması zor.
çok kolay tabii ki. Tabii ki yani yoksa diyetle sporla beraber 30-35 kilolar verdiğim zamanlar da oldu ama 30 kilo veriyorsunuz,
Bu sizin.
Geriye aldınız.
45 kilo geri alıyorsunuz. Yani bu çok sağlıklı bir şey değil. Netice itibariyle ben mide tüpü zaten Murat Hocam kendisi yönlendiriyor. Yani siz kendi kafanıza göre bir şey yapamıyorsunuz. O vasıtayla Okeyleştik ve yaptık.
Tabii sizi önceden Murat Bey anlatacak bizi şimdi ama mutlaka bir ekip, diyetisyeni var içinde, beslenme uzmanı, hemşiresi var, psikoterapik yaklaşımları var, cerrahi yaklaşım var, bir arkasında bir iç hastalıkları ve endokrinoloji uzmanlık alanı olması lazım. Böyle bir ekibi var biliyorum. Böyle bir ekip sizi oturdu, anlattı, eğitti. Çünkü sizin eğitilmeniz çok önemli.
Evet. Tabii ki.
Sonrasında ne yapacağınızı bilmeniz lazım. Neler oldu sonra?
Şimdi şöyle, zaten gidip de Murat Hoca'ya ben olmak istiyorum, o da tabii Kıvanç'ım hemen buyur yapmıyor.
Yarın gel yapalım demiyor.
Yok öyle bir yanlış anlaşılma olmasın. Çünkü öncelikle ciddi tahliller isteniyor sizden ve periyodik olarak isteniyor.
Tabii ki.
Daha sonra Murat Hoca başta olmak üzere size neler yaşayacağınızı,
Psikolojik olarak da sizi hazırlamak
tabii
Çok, çok tabii,
durumundalar.
ki çok önemli.
çok detaylı.
Bu oluyor ve daha sonra bir endokrin doktoruna gidiyorsunuz. O kendisi ilk başta benim zamanımı uzattı. Çünkü ben kilomdan ve tansiyonumdan dolayı buna uygun görülmedim.
Tabii.
Yine almıyorlar. Belli bir kiloya düştükten sonra, tansiyonum buna uygun olduktan sonra, müsait olduktan sonra, iki tarafta okeyleştikten
Müsaitlik olunca.
Ne kadar bir süre beklediniz veya tedavi gördünüz bunun için?
sonra ben bunun için sanıyorum bir 40 gün kadar bekledim.
Çok uzun değilmiş.
40 gün kadar bekledim.
Müthiş yani, aylarca da bekleyebilirdiniz.
Tabii ona 4 yıl gibi falan gelmiş o.
Evet, tabii.
Tabii çünkü istiyorsunuz, hemen olayım istiyorsunuz, şey istiyorsunuz.
Tabii.
Evet.
40 gün saymış sayıyla.
Çünkü tansiyon 22'ye 18, şeker 300'lerde, 38 ve yürüyen bir bombasınız yani.
Eyvahlar, kaç yaşındasınız? 38 yaşındasınız.
Şimdi Ebru çok güzel bir noktanın yine altını çiziyoruz. Biraz önce dedin ya kocan ne yaptı filan.
Evet.
Mesele aslında bizim onları nasıl gördüğümüz değil. O kilonun onlarda yaptığı kalp sorunu, onlarda yaptığı tansiyon sorunu, şeker sorunu hepsini yaşamışsınız.
Tabii.
Evet.
Evet.
Ya işin kötüsü şu, bunu hissetmiyorsunuz. Yani ben tansiyon hastasıyım ve şeker hastasıyım demiyorsunuz. Size hiçbir şey ifade etmiyor bunlar. Sadece doktor ben işte tansiyonu ölçemiyorum diyor. Ve size sevdikleriniz, doktorunuz, Kıvanç her an bir kalp krizi geçirebilirsin, felç geçirebilirsin, yolda düşebilirsin.
Allah.
Bunu anlatıyor ama
Tüm bunları bilerek mesela yemekleri gördüğünüzde yine de ne yapıyordunuz? Yani nasıl bir ruh
Yiyordu. Yiyordu.
şimdi şöyle bir şey de var, onu da söyleyeyim.
halindesiniz o anda? Hatırlamak istemiyorsan gün.
Yani devamlı yemek yiyen pozisyonda olmuyorsunuz. Mesela ben sabah kahvaltısını çok yapmam. Öğle yemeğini şöyle böyle yerim.
Ama
Akşam da
Bu da yani.
akşam geldi mi freni patlamış kamyon gibi homidi gırtlak ve çiğnemeden yutarsınız.
tabii. Orada başka bir dünyaya giriyorsunuz.
Bu başka bir şey.
Onu kapatıyorsunuz kendinizi.
Başka bir şey.
O sizin özeliniz oluyor. Orada artık ne sağı görüyorsunuz ne solu görüyorsunuz.
Evet.
O size çok güzel.
Çok güzel.
Müdahale de kabul etmiyorsunuz.
Zaten bir imalı bakış bile sizde alınganlık yaratıyor.
Tabii.
Sıkıntı yaratıyor.
Evet. Songül sen de mi öyleydin?
Tabii ki.
Öyleydin. Ve o zaman Songül'ün şu an elinde gördüğümüz pantolonu, bu ameliyatı olmadan önce giymiş olduğu pantolonu. Şu an ikimiz yan yana durduğumuzda, evet.
Bir parçası birinize, bir parçası birinize yetiyor.
Bu gerçekten, ve de şurada bir üstün var. Şunu da bir göstermek istiyorum. Şu anda yine Evet.
Bu arada kıyafet bulmak da büyük sorun.
Zor.
Tabii diktiriyordunuz
Buna ne
Hastaların
herhalde değil mi?
diyorlar?
Diktiriyordum.
Battal beden.
sosyal açıdan da evet.
Bulduğum zaman da oluyordu.
Evet.
Ama genelde
Bunları artık görmeyelim. Şunları şöylece atalım mı?
atalım.
İstemiyoruz artık bunları, kesinlikle hayatımızda olmasın.
Atan üstünü zıplayalım falan.
Olmasın çünkü neden? Bunun çözümüne sen artık ulaştın. Eski günleri hatırlamak istemiyoruz.
Evet.
O defter kapandı.
Ya kesinlikle.
Acaba hoca bu işi nasıl yaptı?
Ameliyat nasıl yaptı?
Nasıl?
Ve sonrası nasıl oldu?
Gel hocam.
Siz de lütfen buraya gelin ve hep birlikte detaylarını öğrenelim.
Gel hocam. Gel hocam.
Şimdi şuradan başlamak lazım ki bizim hedef organımız mide.
Buyurun.
Yani obezite cerrahisinde üzerine müdahale yaptığımız, işlem yaptığımız organ mide.
Evet.
Mide hacmi
Çünkü bizi tok tutan da mide, aç
Bu bir mide mi?
tok tutan da mide.
tutan aç mide.
Aynen öyle hocam.
Evet.
Yani tabii ki.
Şu mideyi bir alabilir miyim? Nasıl duruyor bizde bu mide?
Tabii ki. Diyetlerin
Şu yok Ebru. Yine olmadı.
gene olmadı. Yaklaşık olarak şöyle.
Şimdi oldu. Tam öyle duruyor.
Midemiz.
Tabii boyut olarak biraz daha küçük bu ama
Fark etmez.
Bu midemiz bu boyuttan biraz daha mı büyük?
biraz daha büyük, kişiden kişiye değişebiliyor. Biz 250 kiloluk bir hastamızdan çıkan mideyi biz de merak ettik. Ne kadar olacak, ne kadar alacak diye serumla doldurduk. Yaklaşık 2 litreyle doldu hocam ve hastada bıraktığımız kısmı hariç. Yani çıkardığımız kısım 2 mide.
Ne kadar doluyor normalde?
Ortalama 1-1,5 litre civarında normal bir hastadaki mide boyutu. Şimdi diyetlerin, hocamın da demin çok güzel söylediği gibi belli bir aşamaya kadar etkinliği var, evet. Ama belli bir sınırı geçtikten sonra diyet, egzersiz ve ameliyatsız bütün yöntemler 5 yıllık sonuçlarına bakıldığında başarısız.
%90'ı geri dönüyor.
%90'dan çoğu geri dönüyor.
Özellikle altındaki hormonal problemi çözmezseniz.
Evet, hele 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 zaten morbid obezite sınırına geçmiş bir hastada biliyoruz ki mideye müdahale etmeden bu işi çözmek zor.
Kesin. Kesinlikle. Kesinlikle.
Mideye yaptığımız müdahale neyi sağlıyor? Mideye yaptığımız müdahale birincisi doyma hissini oluşturmayı amaçlıyor. Yani mide hacmini azaltarak hastanın daha az yiyip doymasını sağlıyoruz. Bu işlemi hep merak edilen bir konudur.
Evet.
Burada o yüzden bunları getirmek istedim.
Hayretle bakıyorum şu anda.
Evet.
Evet.
Kapalı olarak bu ameliyatları nasıl yapıyorsunuz? Yani mideyi içeriden nasıl çıkartıyorsunuz? Teknoloji bize bu imkanı veriyor. Aslında son 10-15 yıldır obezite cerrahisi cerrahinin en hızlı ilerleyen alanı. Bunu sağlayan da teknolojinin gelişmesi.
Evet.
Bize bu iyi sonuçları veren.
Evet.
Şu elimde görmüş olduğunuz cihaz,
Bunu göbekten mi giriyorsunuz hocam? Nereden giriyorsunuz? Karından.
hocam 4 tane, evet 4 tane küçük delik açıyoruz.
Dört delik açıyorsunuz. Öyle diyorsun.
Gereken hazırlıkları yapıp mideyi serbestleştirdikten sonra stapler denilen bu cihaz bize bunu sağlıyor. Bir tür zımba cihazı. Bakın otomatik olarak biz kesmek istediğimiz bölümü ayarladıktan sonra normal bir zımba gibi basıyoruz ve aynen öyle hocam.
Terzi gibi kesiyorsun. Makas gibi. Ha? Ebru görüyor musun?
Buyurun hocam.
Ay vay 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 vay.
Ve aynı zamanda da kestiği yeri dikiyor.
Kestiği yeri dikti aynı anda,
Evet.
Evet.
inanılır gibi değil.
Evet. Daha sonra bu işlemi devam ettiriyorsunuz. Burada tabii tamamını yapmayacağız bütün ameliyatın ama şu cihazı göstermek o yüzden önemli.
Evet.
Bunun için mi buna mide küçültme ameliyatı diyorlar?
Evet hocam.
Evet, mideyi
Halk öyle diyor çünkü.
Evet, evet, evet.
küçültüyor. Keserken aynı zamanda dikiyorsunuz.
Peki hocam bunu küçülttün. Mide nasıl emecek sonra normal gıdaları?
Hocam bu ameliyatın en güzel yanlarından birisi, yani tüp, tabii devam edeceğiz ve şurayı bitireceğiz.
Bitireceğiz. Bitirdik sayalım.
Yeterince getirmedik.
Evet.
Midenin şu depo görevi gören kısmını çıkardık. Burada iki önemli şey var. Birincisi, bıraktığımız küçük mide hastanın eskisinden neredeyse 1/10 miktarda gıdayla doymasını sağlayacak. Tokluk hissi çok önemli. Çünkü diyetlerdeki başarısızlığın, bu yoyo etkisi dediğimiz kiloyu verip verip geri almanın altında
Tabii.
Tokluk hissi.
yatan tokluk hissi.
Tabii.
Hasta diyet yaptığı süre içerisinde bir savaşa giriyor. Yediği miktarlar yetmiyor, doyma hissini bir türlü alamıyor ve gözü hep yemekte oluyor. Yani o yemediği miktarlar sürekli kafasında. Dolayısıyla bu tam bir savaş hali. Mideyi bu savaştan çıkarmanın yolu da hacmi küçültüp, şöyle yapalım, tamamlayalım ameliyatı.
Aç, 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 aç bitirdiğini düşün.
Evet, bitirdik.
Tamamdır.
İnce bir mide bıraktık. Bu mide, evet, <laughs> yok,
Kalan bu. Ben öbürünü bekliyordum. Yok değil. Deposu orada.
Gitti.
burası çıkıyor. Şimdi iki önemli şey var demiştim. Birincisi hacmin kısıtlanması, tamam.
Tamam.
Az miktarda gıdayla doyma, tamam. Ve bu miktar aslında hastanın sağlıklı bir şekilde yaşaması için, normal hayatını sürdürmesi için yeterli.
Yeterli.
Burada,
Şimdi onu düzeltelim. Sağlıklı bir şekilde değil. Demir ememiyor, B12 ememiyor.
ha oraya <laughs> tamam.
Yani çok sağlıklı değil. Şimdi çok ölçüsü var.
Yok, şunu kastediyorum. Yani bu miktar yeter mi?
Eskiye oranla daha sağlıklı.
Eskiye oranla.
Evet, bu miktar yeter mi? Yani bu miktarla normal bir yaşam sürdürmeye yeter mi?
Yediğine yeter. Doğru.
Yetiyor. Sağlıklı bir şekilde yaşamlarına devam ediyor.
Evet maşallah.
Şimdi ikinci etki şu çıkan bölgede gizli aslında. Fundus dediğimiz bu geniş bölüm, hocam da çok iyi bildiği gibi grelin denilen bir hormon salgılıyor. Bu grelin bizi yemeğe sevk eden hormon ve açlık hormonu diye de bilinen hormon.
Açlık hormonu.
Bu bölgeden en fazla miktarda salgılanır. Biz burayı çıkardığımız zaman bu hormonun seviyesi de düşüyor.
Bravo.
Dolayısıyla kişinin yemeğe olan isteği ya da iştahı da azalıyor.
Çok doğru.
Hatta dahası var, sigara içiyorsa dumanlara, kötü kokulara karşı bir tiksinti gelişiyor ve sigarayı bırakıyor.
Tiksinti başlıyor.
Doğru mu Kıvanç?
Doğrudur.
Bıraktınız mı Kıvanç?
Yani
Evet, yani yaklaşık 1-1,5 paket içiyordum Nisan ayına operasyona kadar. Şu anda nasıl içtiğimi inanamıyorum. Kokusuna dahi katlanamıyorum.
Müthişsin.
başkası içtiğinde bile şu an rahatsız oluyor.
Spora başladınız mı?
Spora yavaş yavaş başladım. Bu ay artık aktif olarak başlıyorum.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi şu anda?
Kardiyo.
İçeride anlattığın şey çok güzeldi. Bence onu tekrarlamakta fayda var Kıvanç.
Hangisi?
Pota ve
Şimdi tabii bu bacaklar bir 155 kilo, 140 kilolar falan taşıyor. Ona göre de kendine bir balans sağlıyor. Ben Basketbol Federasyonu'nda çalışıyorum. Dolayısıyla Abdi İpekçi Spor Salonu'nun yanındayız. Arada böyle gidiyorum, nedir ne değildir. Biraz kendimi test ediyorum ama vücut tamamen değişmiş.
Tabii. Tabii.
Artık şut attığımızda top çembere değmiyor ya da çok fazla gidiyor. Sıçrayayım dedim. Yani ama çembere ne kadar yükseleceğim?
Tabii o kadar ağırlığı taşıyınca senelerdir bacak da güçlenmiş.
Tabii.
Sıçrayınca havada en son dedim ki benim bir şekilde aşağı inmem lazım.
Eyvah.
Biraz fazla sıçramışım herhalde.
<laughs> Ya şahane.
Vücut da hafifleyince böyle
Çok güzel. Çok güzel.
Ne kadar güzel.
bir anekdotum var.
Çok güzel.
Tebrikler Kıvanç gerçekten.
Çünkü bu dizlerimiz Ebru, normalde biz 20 yaşında kaç kiloysak veya 25 yaşında maksimum, Yüce Allah ona göre bize bu gücü veriyor.
Evet.
Üzerine koyduğumuz 70 kilo, 80 kilo onun üzerine binen ağırlık. Onun için biz hep insanlara ya üniversite çağınızdaki ya askerlik çağınızdaki ya da sporu bırakmadan önceki kilonuzu soruyoruz.
Evet.
Süper. Hafiflemişsin yani.
Her şeyle tabii. Hem mental olarak hem de fiziki olarak hafifliyorsun.
Evet.
Süper.
Psikolojiniz düzeldi. Bu ameliyatın tabii sonrası da var. Hocam anlattınız. Peki bu anlatıldığı kadar kolay değil mutlaka. Sizin hünerli elleriniz tabii ki bu konudaki uzmanlığınız çok çok başarılı.
Çok başarılı bir hocam.
Belli bir konuya yönlenip o konu üzerine yoğunlaştığınız zaman aslında bu gelişiyor.
Evet. Hı hı.
Obezite cerrahisi ülkemizde yeni yeni başarılı sonuçlar almaya başladı diyebiliriz. Bence bunun altında yatan da uzmanlaşmanın belli bir yöne doğru gitmesi.
Hı hı.
Yani sadece bu ameliyatlara yoğunlaştığınız zaman gerçekten sonuçlar daha başarılı oluyor. Hocam geçen
Her obezlik sınırındaki kişiye
Yok, obezite sınırı değil.
değil.
Klinik obezite ama ben biraz daha şımartmak istiyorum işi.
klinik obezlik. Tamam.
Aslında buna bütün dünyada artık obezite cerrahisi denmiyor,
Tamam.
Metabolik
metabolik cerrahi deniyor.
Tamam.
cerrahi, evet.
Mesela bir türlü ayarlayamadığınız tansiyon yüksekliği, 3, 4, 5, 6 enjeksiyonla ayarlayamadığınız şeker problemi ve kilo problemi olanlarda bu kilo problemiyle beraber insülin kullanmayı bıraktırabiliyor.
Hmm.
Tansiyon ilaçlarınızın sayısını düşürebiliyor.
Evet.
Yani bu aslında metabolizmanızdaki o kötü gidişe son bir çare ama iyi bir çare.
İyi bir çare.
Hocam çok iyi vurguladı. Derneğimiz bile, yani uluslararası bir derneği var bu cerrahi türünün. İsmine metabolizma cerrahisini de ekledi. Çünkü sadece bir şişmanlık cerrahisi değil.
Doğrusu o bence. Değil.
Yani sadece bu kozmetik bir problem değil.
Değil.
Artık çok yaygın bir sağlık problemi.
Tabii ki.
Metabolik sendromu çözebilen ameliyatlar bu ameliyatlar.
Evet.
Ve gerçekten tabii farklı ameliyatlar da var. Sadece bu ameliyat değil. Kontrolsüz insülinle bile toparlanmayan kan şekerini ameliyatı yaptığınız gün çözebilen güçte ameliyatlar var elimizde.
Peki Songül, sen 80 kiloya yakın bir kilo verdin, bu ameliyatı oldun. Sonrasını bize anlatır mısın, o süreci?
Sonrası.
Bitti sonra acıkmıyor musunuz şimdi?
Acıkıyorsun ama yani ilk bir ay sorun oluyor.
Peki nasıl dürtülerini kontrol ediyorsun?
Ondan sonra zaten alışıyor vücut. Yememeye alışıyorsun artık. Bu sefer yemekten kaçmaya başlıyoruz. <laughs> Yani ilk başta sıvılarla besleniyoruz.
Peki ne yiyorsunuz? Normal yemek yiyor musunuz? Kebapçıya gidiyor musunuz?
Hayır, yani tabii belli bir zaman sonra gidebiliriz ama yani
Gitmiyorsunuz. Daha zamanlı.
İlk bir ay kritik.
ilk aylarda hayır değil.
Evet.
Sıvı ve püreyle besleniyoruz. İlk başta sıvı, sonra püre.
Hı hı.
Bebek nasıl besleniyor? Biz de öyle.
Evet.
Yavaş yavaş katılara geçiyoruz sonra. Zaten artık ufak ufak çorba falan içmeye başladıkça hani o göz açlığımız da gidiyor.
Tabii.
Alışıyoruz zamanla.
Süper.
Hı hı hı.
Yani.
Bir düzeni var. Onu hocanın ekibi size bunu bu ayda bunları, bu ayda bunları, bu ayda bunları yapıyorsunuz diye alıştırıyor size.
Tabii tabii kesinlikle. Tabii tabii. Kesinlikle araştır.
Yani sonuçta cerrahi bir müdahale var burada değil mi hocam? Yani her ameliyat sonrasında yaşanan belli başlı sıkıntılar burada da yaşanacak.
Kesinlikle olacak.
Ama
Tabii.
Kesinlikle.
acaba tüm bunlardan sonra hayatları boyunca asla yememeleri gereken, yapmamaları gereken belli hareketler, beslenme şekilleri var mı?
Aslında çok belli yasaklar yok. Bunlar bizim normal hayatımızda da sürdürmemiz gereken şeyler. Yani bu ameliyatlardan sonra edinilmesi gereken beslenme alışkanlıkları ya da spor alışkanlıkları zaten normalde de bizim sağlıklı olmak için evet, evet.
Uyulması gereken kuralları, iyi hayatın, güzel hayatın kuralları.
Yani şöyle söyleyebilirim, tek kesin yasağımız var: gazlı içecekler. Gazlı içeceklerin zaten biliyorsunuz faydalı olanı yok.
Evet, doğru.
Mide hacmini genişletmek etkisi dışında bize çok ciddi bir şekilde erken dönemde özellikle dikiş hattını zorlamak, sonraki dönemde de mideyi genişletmek gibi bir dezavantajı var. O yüzden kesin yasaklarımızdan birisi bu.
Hı hı.
Ama bunun çok büyük bir kayıp olduğunu düşünmüyoruz. Yani zaten normalde de tüketmememiz gereken içecekler.
Kayıp mı Kıvanç? Gazlı içecek mi, o kilolar mı?
Yani şimdi benim zaten alışkanlığım yoktu ama bizim burada saatlerce de konuşsak, Murat Hocam, Osman Hocam sizler anlatsanız da bunu yaşayan bizleriz.
Tabii.
Çok güzel.
Bunun sıkıntısını yaşayan, bunun güzelliğini yaşayan, keyfini yaşayan da biziz. Yani gazlı içecek değil, benim önüme ciddi bir para da şey yapsalar, başka bir şey de önce sağlık.
Çok doğru.
Bravo.
Bravo.
Kesinlikle. Çünkü bu işinize yansıyor, hayatınıza yansıyor. Ya ben şundan bile keyif alıyorum yani. Mesela arada babamlara gidiyorum kalmaya. Babam gelip akşam, sabah şey yapıyormuş, dinliyormuş beni.
Ah canım.
Oğlana bir şey mi oldu diye. Çünkü kilolu olduğumuz zaman horluyorsun.
Horluyor.
Uyku
Şey
Uyku apnesi
apnesi.
yapıyor.
oluyor.
Uyku apnesi.
Şimdi bebekler gibi uyuyorsun.
Diyor nefesi kesiliyor.
Bir şey mi oldu, şey mi diye.
Ay.
Ya bunlar güzel şeyler. En büyük sıkıntı ne derseniz Murat Hocam, gardırobumuz.
Evet. <laughs> Aman olan o olsun.
Yani 5 valizi şey yaptık ama hiçbir şeye değişilmez ya.
Oradaki keyifli bir sıkıntı.
Bu çok enteresan başka bir şey.
Çok doğru.
Evet.
Lütfen sağlıkla sürdürün hayatınızı.
Yeniden doğmak gibi.
Bundan sonra da her zaman
İnşallah.
Bitmiş olay.
gerçekten müthişsiniz.
Bitmiş olay, süper.
Songül, senin böyle çok zorlandığın bir şeyler var mı bu ameliyattan sonra?
Benim zorlandığım aslında olur diye düşünmüştüm. Çünkü ben gazlı içecek bayağı çok içiyordum.
İçiyordun. Ah.
Ameliyattan sonra bıraktım. Hiç olmadı.
İyi, süper. Bu sonra kendini deldirmeye karar verdi.
Hiç olmadı yani.
Şöyle biraz modern, biraz daha sert bir...
<laughs> Onlar hep vardı.
Var mıydı onlar?
<laughs> Evet, onlar vardı.
Şahanesin.
Son bir şey soracağım. Çocuk var mı?
Hayır yok.
Düşünüyor musun?
İleride inşallah.
İleride. Hocam bir mahsur var mı ameliyattan dolayı?
Ya hazır kilo vermişken biraz hayatımı yaşayayım diyorum.
Hocam
Ah canım benim.
Aferin sana.
hızlı kilo ver...
Zaten çok genç, daha 26 yaşında.
Evet.
Evet, daha genç.
Hamile kalabilir mi?
Hızlı kilo verme döneminde bir 2 yıllık dönemde olmamasını tercih ediyoruz ama sonrası için hiçbir sakınca yok tabii ki, rahatlıkla
Tamam. Problem yok. Çok güzel.
Evet.
olabilir.
Ama orada da fazla bir kilo alma ihtimali, onu korkutacak herhangi bir şey
Hayır, hayır.
Hayır hayır, normal bir gebelik geçirecektir.
olmayacaktır.
Hatta biz o 2 yıl süreyi koyuyoruz. Daha önce hormonal sorunlardan dolayı, kilosundan dolayı gebe kalma problemi yaşayan, polikistik over sendromu olan, hormonal dengesizlikleri olan hastalarımız da bazen 2 yılı beklemeden, 1 yıl kesin sınırımız,
Çok güzel.
gebelik gelişebiliyor çok kolaylıkla.
Bu yeni bir hayat.
Aslında göğüslerine yeni bir hayat diye yazmak lazım.
Ay, yeni bir hayat. Hocam benim tam da böyle bir yarışma programım vardı.
Yeni bir hayat.
İzleyicilerimiz hatırlayacaklardır. Sizler de yakından izlemiştiniz.
Evet.
O dönem siz kilolu muydunuz o programı izlerken, o yarışmayı?
Evet.
Evet.
Hatta ben ona da böyle.
Hatırlarsınız 250 kilo. Ah Fatih neredesin Fatih, buradan beni duyuyorsan duydum yine. Tanıyabileceğiniz en şeker insanlar. Yemeği de öyle güzel yiyorlar ki onları yemek yiyişine hayran oluyorsunuz izlerken. Ama onlar o yarışmanın sonunda gerçekten ciddi bir kilo verdiler ama sonrasında çok emin olmadığım bir iki kişi var.
Yok.
Oradan bunlara sesleniyorum.
Ben hemen bir katkıda bulunup onlardan birini ameliyat ettik.
Hadi lütfen.
Hatta kendisi de belki de bağlanacak ya da bağlanmaya çalışacaktır zannediyorum.
Kimi? Öyle mi? Kim?
Hangisi? Hatırlıyor musunuz ismini?
Fatih mi?
Yok.
Yok.
Bayan hastalarınızdan birisi.
Bayan hangisi? Fulya?
Değil.
Değil ama hangisi?
İsmini hatırlayamadım.
Bilmem söylemem ne kadar doğru olur ama yani kilo verdikten sonra maalesef tekrar geri alıyorlar.
Hatırlayamadım.
O yarışmada çok başarılı bir şekilde kilo verip
Tekrar gel. Mesela Halil abi var, İzmirli, kendisinin pastane işletmesi vardı. O hamurların içinde kiloları almış zaman içerisinde. Fakat 50 küsur yaşındaydı. Öyle güzel kilo verdi ve spora öyle sarıldı ki ben hala takip ediyorum. Arkadaşız, kendisiyle konuşuyoruz. Devam ediyor. Hiçbir sorunu yok hayatında. Bazen tabii ki çok istikrarlı olmak lazım. Dediğiniz gibi onun sınırını aşan kişiler de vardı.
Tabii.
Onlar...
tekrar.
Zaten hep bu tek çare değil.
Evet.
Olmazsa olmaz çare değil. Ama bazı klinik obezite, morbid obezite vakalarında hayatı tehdit edici hale geldiği zaman başka bir çare yok.
Evet. Hı hı.
Ama 250 kilo olan birinin bunu diyetle devam ettirebilmesi biraz hayalci.
Evet. Hı hı.
Biraz zor iş.
Hocam açıkçası ben size de burada teşekkür etmek istiyorum.
Estağfurullah.
Çünkü cerrahlarla dahiliyeciler arasında hep biliyorsunuz bu konuda bir sanki çatışma varmış gibiydi şimdiye kadar ama kesinlikle anlayış farklılığı veya evet.
Anlayış farklılığı var diyelim. Benim yok.
Yani bu cerrahi türünün, metabolik cerrahinin hak ettiği yere gelmesi için gerçekten hep birlikte çalışmamız gerekiyor.
Estağfurullah. Hep beraber. Önce insan.
Hocam biz de buradan bilinçlendiriyoruz.
Bu konudaki anlayış,
Murat Bey
Önce insan.
evet.
gerçekten şahanesiniz
Çok
Önce insan.
size.
sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Ellerinize sağlık. Size de yeni hayatınızda güzel, mutlu bir yaşam diliyorum.
Evet. Çok teşekkürler.
Lütfen geri almayın o kiloları.
Harikasınız. Hocam.
Sağlıklar diliyorum. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Rahatlamışlar. Sağ olun.
Kadının da erkeğin de başına bela olan.